Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir gün kısa bir vlog yapacağız. Kınaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ayağımda topuklu ayakkabılarım. Kınada tekrardan kamerayı açacağım ve sizlerle videoda olacağım. Şu an yani bilmiyorum, yüzüme kremi sürdüm, burnuma bakın. Arkadaşlar benim burnum yanlar böyle gözüküyor. Ay, arkadaşlar ben tipsizim. Ah, öyle demeyin, Allah affetsin. Canım şu an çok sıkılıyor. Ne yapsam bilmiyorum. Birazcık televizyon izleyeceğim. Şu anda da izliyorum zaten. Sonra da sizlerle birlikte kınaya gideceğiz. Ve kınada belki elimize kına yakarız. Yani neden olmasın ki? Arkadaşlar ben tırnaklara kına hiç sevmiyorum. Tırnaklarımı her zaman bakım yapar, keser, nemlendirir ve krem sürerim. Ve yani başka ne? Yani benim tırnaklarım kendi haliyle çok güzel. Ben kına yapmak istemiyorum tırnaklarımı. Ben yaparsam kına elime yaparım. Fiş hala takılı, ev patlamasın diye çıkarıyorum. Şimdi de böyle. Koptu. Arkadaşlar sizlere bu uyarıyı veriyorum. Bunu bir çocuk gitmiş böyle takılı unutmuş. Bu ev alev almış. Bakın bunu fişe taktığınızda işiniz bitince geri çıkarsınız.
Vardı. Her üç fıtığına da nükleoplasti işlemi uyguladık.
<laughs>
Sinir köklerine radyofrekans tedavisiyle duyarlılığın gidermesi için işlemler uyguladık.
Bir gün vlog yapıyoruz ya, bir gün diyemem.
Olmasını diliyorum.
Arkadaşlar.
Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü
Şimdi saçlarımı tarıyorum. Saçlarım yok ki. Başörtümü var. Evet arkadaşlar. Tarıyorum. <laughs> Zaman geçsin diye yapıyorum. Böyle. Şöyle. İşte arkadaşlar. Nazar ayeti ve ayet el kursi var. Kürsi. Ay bir türlü söyleyemedim. Sonra birazcık Rapunzel gibi olan saçlarımı da tarıyorum. Şimdi hangi eşarp modelini yapacağım? Sizlerle birlikte hepsini deneyeceğim. Beklemede kalın. Şimdi önceki saç modelimi yapıp geliyorum. Bekleyin. Birinci eşarp modelim böyle.
Yani gayet güzel. İkinci saç modeline geçelim. Eşarp modeli pardon. Evet arkadaşlar, ikinci eşarp modelimizi de böyle. Gayet güzel. Ay. Böyle tatlı bir eşarp modeli. Asıl kınaya giderken yapacağım eşarp modeline geçelim. Bunu yapacağım. Birinci eşarp modelimde. Yanlış yaptım lan. Pardon. Evet böyleydi. Böyle miydi? Birazcık atsam arkaya. Önden de salsam. Yani bence bu güzel. Şöyle atsam. Otururken böyle oturacağım. Böyle oturacağım. Düğünde siyah bir elbise giyeceğim ve onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. Ama ne olursun ve ne olursunuz ki videolarımı beğenin. Çok üzülüyorum gerçekten. Ağladım ben hatta bunun için. Ben YouTube'u bırakmıştım bir aralar. Sonra sizi hatırladım. Sizleri hatırladım işte az önce de dedim. Sizleri özledim. Dedim ki ben YouTube'a tekrar başlayayım dedim. Başladım ama sizleri çok seviyorum ama ne olursun kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok istiyorum. Ve paylaşmayı da unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ve kanalıma abone olup like atmasını da söyleyin lütfen benim için. Yani elbisemi ben düğünde göstermeyeceğim. Çünkü ay pardon. Düğüne giderken şu an göstermeyeceğim. Çünkü sizlere bir sürpriz olsun istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben çok küçüğüm. O yüzden makyaj yapamıyorum. Sadece düğüne giderken annem böyle şey yapmama izin veriyor. Hafiften bir gloss. Bu kadar. Bir de rimel böyle bir şey. Azıcık sürüyorum. Benim doğal makyajım şöyle. <laughs> Ama sesini kıs. Şu an çok değiş. Bakın. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar, geldim. Kirpiklerimi ıslattım. Kirpiklerimi ıslattım ve tekrar yaptım. En sonunda tarakla kirpiklerimi tarayacağım lan. Televizyon izliyorum. Arkadaşlar, küçük çocuklar çok saçma sapan şeyler çekiyor. Ve onu beğeniyorsunuz. Ama ben bir tane çocuk vili vili yapıyor. Affedersiniz. Poposunu sallıyor. Milyoner oluyor. Ah, ben öyle bir şey yapsam bir abone bile almaz. Çünkü ben tesettürlü biriyim. Elbisenin uzunluğunu göstereceğim. Ah! Ah! Şöyle göstereceğim. Bu şekilde bir elbise. Burası böyle. Alttan böyle güzel. Lan ben salak mıyım? Evet arkadaşlar. Neyse. Hoşça kalın diyeyim ben. Hoşça kalın.